Artı bir yüklü katyonların H C L ve H iki S O dört çözeltisi ile tepkimelerinden oluşan tuzlar yukarıda verilmiştir. Bu tepkime ve oluşan tuzlar ile ilgili olarak verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Art, arkadaşlar artı bir yüklü katyonlar, bunların oluşturduğu tuzlar suda iyi çözünür. O yüzden birinci ifademiz doğrudur, iyi çözünür dediği için. Sulu çözeltileri elektrolittir demiş. Tuzlar anyon ve katyonlardan oluştukları için suda çözünür. Suda çözündükleri için de elektrik akımını iletirler. Bu yüzden de elektrolittirler ifademiz doğrudur. Oluşan tuzlar nötrdür demiş. Arkadaşlar bakın, buradaki S O dört kuvvetli asitten geliyor. N H dört ise zayıf bazdan geliyor. Bu durumda kuvvetli olan taraf baskın olduğu için oluşan bu tuz asidik bir tuzdur. O yüzden e, nötr olmaz. Hepsi nötr değil. Bu yüzden ifademiz hatalı. E, doğruları soruyor. Cevabımız bir ve üç ile C seçeneği gelir. Sınıfta asitler, bazlar ve tuzlar konusunu anlatan bir öğretmen iyonları puzzle parçaları şeklinde kartonlara şekildeki gibi yazmıştır. Buna göre yukarıda verilen asit ve bazların tepkimeleri ile ilgili hangilerine ulaşılabilir? Şimdi arkadaşlar bakın iki H ve S O dört var. Yani H iki S O dört yapısını bu şekilde göstermiş. Burada da K O H ve K O H var. Yani K O H yapısından iki tane var. Burada ise H iki S O dört yapısından bir tane var bakın. Şurası bir, burada ise bir, bir, iki. Yani H iki S O dört ile iki mol K O H tepkimeye giriyor demektir. Oluşan tuz K iki S O dörttür demiş. Bakın arkadaşlar buradaki S O dört, buradaki iki tane potasyum birleşecek ve tuz oluşturacak. O yüzden ifademiz doğrudur. Tepkimede iki molekül H iki O oluşur demiş. Şimdi bakın şuradaki O H ve hidrojen bir molekül su oluşturur. Yine hidrojen ve O H bir molekül su oluşturur. Bu da iki molekül su oluşturur demektir. O yüzden ifade doğrudur. Puzzle yaparken S O dört ve O H birleştirilebilir demiş. Arkadaşlar S O dört ve O H bir kere aynı renk. E, ayrıca birbirlerine uymaz. O yüzden de birleştirilemez. O yüzden bu ifade hatalı. Hangilerine ulaşılabilir demiş. Cevabımız bir ve iki ile C seçeneği gelir. Yukarıda verilen katyon ve anyonlardan oluşan tuzlardan hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar bakın demire şuradan ve şuradan birleştirip ona göre bir e, anyon seçmemiz gerekiyor ki tam birbirine otursun. E, bu durumda ne olacak? Bakın iki O H'ı şu şekilde A şıkkındaki gibi yerleştirirsek bakın ne yapmış oldu? Tam olarak oturmuş oldu. O yüzden böyle bir tuz oluşur. Yine gümüş ve karbonata baktığınız zaman gümüş direkt e, tek bir köşesi var burada. O yüzden bir gümüş, bir gümüş, iki gümüş almışız burada ve C O üç ile birleştirerek bakın C O üçte de yine iki boşluk var. Birbirlerine tam olarak oturduğu için bu da yine olur.
Şimdi demir ve karbonata bakalım. Demirin de karbonatın da boşlukları birbirlerine tam olarak denk geliyor mu diye bakarsak. Bakın karbonatta bir, iki, üç tane çıkıntı var. Demirde ise iki tane çıkıntı var. Zaten şekilleri ona göre verir ama biz yine de kontrol edelim. Demirde iki çıkıntı var. Karbonatta ise arkadaşlar bakın üç çıkıntımız var. O zaman bu da yine olmuş oldu. Alüminyum ve karbonata bakarsak alüminyumda bakın bir, iki ve üç tane çıkıntı var. Burada ise alüminyumda iki çıkıntı göstermiş. Yani ne olmuş oldu? Burada bir eksik çizim yapmış oldu. O yüzden buraya e, kaç tane karbonat gelecek? Normalde bir karbonat koysak yine birisi boşta kalıyor. O yüzden buranın A L iki C O üç yapısında olması gerekiyor. O yüzden A L iki C O üç üç yapısı olacak arkadaşlar. Bu yüzden burası hatalı olmuş oldu. Bakın alüminyum ve hidroksite baktığınız zaman alüminyumda üç çıkıntı var dedik. Bakın yine ne oldu? bir, iki, üç tane çıkıntıyı bize gösterdi. Her birine de bir O H yapısı çizmiş. O yüzden bu bileşikte de sıkıntı yok. Puzzle'ın parçaları hepsi birbirine tam olarak oturuyor. Bize yanlışı soruyor arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği gelir. Yukarıda verilen maddelerin yapılarında bulunan tuzlardan hangilerinde sodyum artı iyonu bulunabilir? Arkadaşlar serumda sodyum artı iyonu bulunabilir. Camda yine bulunabilir. Ancak mermerde kalsiyum ve magnezyum iyonları vardır. Sodyum bulunmaz. Bulunabilirleri sorduğu için cevabımız bir ve iki ile C seçeneği gelir. Yukarıda verilen maddelerin yapısında bulunan tuz ile ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Formülü sodyum bikarbonattır demiş. Arkadaşlar kabartma tozundan yine diş macununda kullanılan yapıdan bahsediyor. Bu yüzden sodyum bikarbonat ifadesi doğrudur. Bazik özellik gösterir. Evet, bikarbonat yapısından dolayı e, sodyum hidroksit, yani sodyum sodyum hidroksitten geliyor. Bikarbonat da zayıf asitten geliyor. Baz yani sodyum kuvvetliden geldiği için arkadaşlar daha bazik özellik göstermiş oluyor. Patlayıcı yapımında kullanılır demiş. Hayır, patlayıcı yapımında kullanılmıyor. Suda iyonlarını ayrışarak, ayrışarak çözünür. Tuzlar iyonik bağlı bileşikler oldukları için iyonlaşarak çözünüyorlar. O yüzden ifademiz doğrudur. Bize doğruları soruyor. Cevabımız bir, iki, dört ile C seçeneği gelir. Yukarıda bilgileri verilen madde aşağıdakilerden hangisidir? Denizlerde, göllerde ve kayalardan doğal yöntemler ile elde edilir demiş. Arkadaşlar e, tuzdan bahsediyor ama tabii ki elimizde bir sürü tuz var. Canlıların yaşamı için önemlidir. Gıdaların bozulmasını önlemede cam ve sabun imalatında kullanılır. Günlük hayatta yemeklerde sıkça kullanırız demiş. Yani yemek tuzundan bahsediyor. O yüzden cevabımız sodyum klorür ile B seçeneği gelir.
Yukarıda tuzları oluşturan asit ve bazların kuvveti verilmiştir. Buna göre oluşan tuzlardan kaç tanesinin pH değeri yediden büyüktür demiş. Şimdi arkadaşlar bakın N H dört C L'de N H üç zayıf baz, bazımız zayıf. Klor ise H C L'den geliyor, kuvvetliden ve kuvvetli olanın özelliğini gösterecek tuz, yani asidik bir tuz olmuş olacak. Eğer tuz asit özellik gösteriyorsa pH'i yediden küçüktür. Biz büyük olanları arıyoruz. Potasyum florüre bakarsak eğer arkadaşlar potasyum potasyum hidroksitten geliyor. Yani kuvvetli baz. Bakın kuvvetli baz. Flor ise zayıf asitten geliyor. Burada ne olacak o zaman? Kuvvetlinin özelliğini gösterecek. Yani burası bazik bir tuz olmuş olacak. Ve baz da pH yediden büyük demektir. O yüzden burası olur. Sodyum florüre baktığınız zaman sodyum, sodyum hidroksitten geliyor. Flor ise zayıf e, asit H F'den geliyor. Yani kuvvetli baz, zayıf asit. Bu durumda kuvvetlinin özelliğini gösterecek. Yani sodyum florür bu durumda bazik özellik göstermiş oluyor. Yani pH'imiz yediden büyüktür. Na iki C O üç yapısına baktığım zaman C O üç zayıf asit arkadaşlar. Sodyum ise nereden? Kuvvetli bazdan geldi. Yani kuvvetli baz, zayıf asit. Bu durumda bazik bir tuzdur. Yani pH değerimiz yine yediden büyüktür. K iki S O dörde baktığım zaman potasyum kuvvetli bazdan geliyor. S O dört ise kuvvetli asitten geliyor. Kuvvetli baz, kuvvetli asit, o zaman nötr bir tuz oluşur. Nötr bir tuz olduğu için de pH'i yediye eşittir. O zaman bunu da eledik. Kaç tanesi diyor? Cevabımız C seçeneği gelir. Yukarıda verilen tepkime şeması ile ilgili yargılarından hangileri oluşan ürünler için doğrudur? Şimdi arkadaşlar baz, metal ve karbonatlı bir bileşiği asit ile tepkimeye alıyoruz. Şimdi baz ile asit tepkimeye girdiği zaman tuz ve su açığa çıkacak. Metal ile asit tepkimeye girerse tuz ve H iki gazı açığa çıkacak. Onu şöyle gösterelim. Tuz ile beraber H iki gazı açığa çıkacak dedik. Asit ile baz tepkimeye girerse yine onu da şöyle gösterelim yukarıdakine. Yine tuz ve tuzun yanında da su açığa çıkmış olacak. Bu klasik asit baz tepkimesidir diyoruz. Şimdi karbonatlı bileşik ile tepkimeye girerse eğer asit, o zaman yine tuz oluşacak, su oluşacak. Bununla beraber karbonat yapısından dolayı arkadaşlar karbondioksit gazı açığa çıkmış olacak diyoruz. Hepsini bu şekilde belirttikten sonra öncüllere gelelim. Şimdi tepkimeler sonunda tuz oluşur demiş. Arkadaşlar bakın tepkimelerin hepsinde ne yaptık? Tuzu yazdık. O yüzden bu hepsinde olur. Metalin tepkimesi dışında su oluşur demiş. Bakın metalin tepkimesi dışında su oluşur. Evet. Bunları da söyledik. Doğru. Oluşan tuzlar elektrolittir demiş. Tuzlar zaten yani her türlü iyonik bağlı bileşikler oldukları için her türlü elektrolittirler. E, iyonlaşarak çözünüyorlar. O yüzden ifademiz doğrudur. Doğruları soruyor. Cevabımız bir, iki, üç ile E seçeneği gelir.